Big Mok diyoruz. Motorların hepsini yıkayacak. Zincir bakımları hepsi onlardan.
Tamam.
Şenol abi de gelebilirmiş belki aradı şimdi.
Dur. Motorlar dursun orada.
Evet Uğur Başkan.
Bir dakika, ben de gözlüğümü alayım. Şu an video çekiyorum hocam zaten. Siz böyle yürüyün.
Çekiyor mu abi?
Hakikaten ha. Hay, aynı anda zıplasak çöker. <laughs> Bence.
Siz geçin de çökmesin bari, ben arkadan geleyim.
Evet Recep amca.
Ben en son bir şey olmazsa gel. Bu muymuş göl? Aha, Bursa'daki göl. Göle bak.
Hocam yorumunu alayım göl hakkında.
Göl hakikaten büyük bir sur belediyesi olarak <laughs> karşımıza çıktı. Güzel, güzel. Her şey güzel, yol berbat. Yol yoktu.
Engebeli.
Bu kadar.
Yoldan gelmedik.
Bu kadarcık olacak yani.
<laughs> Yol yoktu.
Tarladan geçtik. <laughs>
Bizim kurşunlu gibi değil Uğur abiyle.
Tarladan geldik.
He?
Değil. Orası. Bu yol ya. Bura güzel de. Orada yol yoktu ki kurşunda.
Tam siz bayılmışsınızdır yola ha, CRF'lerle. Zaten yer arıyorlar öyle yollara girmek için. Sende var mı CRF?
Yok hocam, bende drift var. Enduro drift.
Oo, tam sizin hakikaten. Tam benim racing. <laughs> Ama ben göller yöresine çıktım ya racing'de. Sıkıntı yok.
Hocam sizin 500'lüyü satalım. Bir tane 502 yapalım.
Hı hı.
TRK 500.
İşte bu yoldan sonra satılmayabilir. <laughs> Geç.
Orada ileride bir anlatım var.
Nerede yer varmış? Arkalarda yer yok.
Anlatım var abi ileride.
Uğur çekeceğim mi abi? Atlıyorum bak.
Atla.
Arkadaşlar sunum yapılıyor.
Kaymakamlığımız, belediyemiz, biz Biga yılından beri Çevre Derneği kurduk. Arkasına Gündem 20, şimdi de Kent Konseyi ve zaten bir de küçük biz 10 köyde tek Boşnak köyüyüz. Bir de derneğimiz var. Biga Bosna Hersek Kültür Yaşatma Derneği. Burada sonuç itibariyle girişimlerde bulunduk.
Efendim? Bu kadar ya. Beni boğma ne olursun. Şimdi sonuç itibariyle burası mesire alanı haline getirmeyi seneye inşallah burada yaparız bu organizasyonu veya değişik bir yerde. Eksiklerimiz var. Abdiya mesire alanında fena yer değil. Eksiğimiz mevcuttur. Ama dilerim ki seneye daha güzel. Şurada bir notumuz var, onu sizlere okumak isterim. Kimi inanışlara göre dünyada açan ilk çiçek olduğuna inanılan Nilüfer çiçeği, lotus çiçeği, saflığı, temizliği, eşsiz estetiğiyle çamurun içinden yola çıkarak ışığa ve aydınlığa ulaşır. Bu anlamda Nilüfer çiçeği insanın içinde yaşadığı karanlık ve çıkar odaklı maddi kirliliğin içinden aydınlığa ve saflığa ulaşmasını sembolize eder. Ruhsal uyanışın, manevi aydınlanmanın doğada cisim bulmuş haliyle şeklinde tezahür eder. Yaşamın her bir dönemi doğanın bir unsuru kendi içinde sonsuz bir güzelliğe barınmaktadır. Nilüfer çiçeği ender bulunan ve yetişmesi için belirli mikro iklimsel koşullara ihtiyaç duyan endemik bir bitki türüdür. Kendi doğal ortamda insanın olumsuz etkilerine maruz kalmadığı müddetçe yüzyıllar boyunca yaşamını sürdürülebilen Nilüfer çiçeğini barındırır. Nilüfer Gölü Biga'mızın sembollerinden biridir ve biliyoruz ki doğa ile bir bütün olarak yaşar. Kendimizi koruyup kolladığımız gibi doğa unsurlarını da korursak yaşamın, doğanın ahengi bozulmadan devam edebilir. Nilüfer Gölü Biga'mız için önemli bir değer, bir doğal nimet olduğunu için hepimize büyük bir sorumluluk düşüyor. Böylesine güzel, ender bir göle sahip olduğumuz için çok şanslıyız ve ona zarar vermeden bu güzelliği gelecek nesillere aktarmak hepimizin görevi. Doğa ve insan ancak bir bütün olarak vardır. Doğayı kucaklayacak hayatı kucaklamaktır. Doğayı korumak insanı korumaktır. Bu böyle bir yazı. Bir de bir arkadaşımız, Bigalı bir kardeşimiz bu Nilüfer Gölü ile ilgili bir şarkımız mevcut. Onu da sizlere aktarayım. Nilüfer yaprağı gibi saf tertemiz seninle sevgimiz. Bir sen, bir ben, bir de sevgimiz. Bembeyaz Nilüfer çiçeği gibisin bu gece üstündeki gelinlikle. Bembeyaz Nilüfer çiçeği gibisin sevgilim. Sen ve benim dünya gözünde Nilüfer yaprağı gibi. Saf tertemiz seninle aşkımız. Sen bir ben de ve şarkımız. Sen benim kollarımda, ben senin kollarında. Hiç solmasın bu sevdamız. Sen benim yanımda, ben senin yanında. Hiç bitmesin bu sevdamız. Sen benim hep yanımda, ben senin hep yanında. Sonsuza açsın sevdamız. Teşekkür ederiz. Dilerim ki seneye daha güzel bir organizasyonla sizleri ağırlamak isteriz. Recep Başkan'a da teşekkür ediyorum sizleri burada topladığı için. Buyurun, söylemek ister misiniz bir şey? Recep Başkanım nereye gitti? Bir arkadaşlara.
Müdür ne haber?
Evet, öyle bir
İyi Uğur abi.